Arıcılıkta ilkbahar bakımı oldukça önemlidir arkadaşlar. Bu kovanımızdan iki veya üç bölme yaptık Nisan ayı içerisinde. Şu anda Mayıs ayındayız. Mayıs ayında herhangi bir bölme yapmayacağız. Kendi kendine çoğalıp artık ikinci kata çıkmasını bekleyeceğiz. Bu esnada iki güne bir şerbet veriyoruz arılarımıza. Sürekli üzerinde kekleri bulunuyor. Bittikçe takviye ediyoruz ve arılarımız hızlı bir şekilde çoğalıyorlar. İnşallah Mayıs ayı içerisinde bu kovanımız ikinci kata çıkacak. Daha önceden böldüğümüz iki üç kovandan sonra. Bakın biz şu görmüş olduğunuz diğer kovanları da biraz evvel gösterdiğimiz kovanlar gibi geçen seneden bu seneye gelen güçlü kuvvetli kovanlardan bölerek çoğalttık. Arıcılıkta ilkbahar oldukça önemlidir. Önemli bir sezondur. Verimli geçirebilirseniz, arılarınıza iyi bakarsanız hem arının sayısını çoğaltırsınız, hem kovan bölecekseniz kovanınızı bölüp kovan sayısını artırabilirsiniz. Hem de bal sezonuna kovanlarınızı kuvvetli bir şekilde hazırlarsınız. Bunlar da benim arılıktaki arkadaşlarım, yardımcılarım. Biraz sayı fazlaydı, diğerleri gitmiş, bu ikisi kalmış. Ben arılığa geldiğim zaman hemen bunlar da benim peşimden gelirler. Bu kovanların önlerindeki ölmüş arıları yiyorlar. O arıları yumurtaya çevirecekler inşallah.